düşünmeye macalım yok. Gece gündüz ben işteyim. Su içinde, od içinde, buz içinde, yürüyüşte. Elimde bel. Şırımlara akan su mu yoksa kanı? Benim şeklim su arkına eksi düşen kehkeşanı. Fabriklerde dezgahların çakka çakı. Benim hakkı. Birce budur tesellim ki sağdır körpem, anam, halkın Çekicimin zerbesinden od sıçrayır gecelere, Dönür gövde parıl parıl, ulduzlara, gönçelere. Sağda takıl hezinesi, solda pambık banı, Önde kara kızıl nehri, dalda çenler, neftunlar, Bəs umduğum, gözlediğim hanı, hanı? Gözlerimin ışığını, üreğimin şirəsini, Bal yuxumu, var yuxumu, Her şeyimi bəhş edirəm insanlığa. Can boyuran milyar tonu miskal miskal yıga yığa. Mən Atlantam, mən Tanrıyam. qalbim dolu, əlim boşdur. xoşbəxt olsun ta ki alam. məni elə bu da xoşdur. raketlərə qanad verən öz əlimdir. bu dünyanın özülüyəm, dünya mənim özülümdür. sobamın paq nəfəsim, ulduzlardan gəlir səsim. bəs nə üçün saadetim doğram, doğram, kəsim, kəsim? Küreğimde ter şırımı, daim ekin biçindeyim. İldırımın, kasırganın, leysanların içindeyim. Beşeriyet karşısında ele verdim imtihanı. Bes o evet olunan üfuk hanı, hanı, hanı.